köyünden selamlar olsun. Şöyle köye giriş yapıyoruz. Yüksek yüksek tepeler, çam kokulu köylerimiz. Geriçam Mahallesi. Şu abiyle bir video çeksek var ya, çok güzel olur. Köyümüze geldik sevgili dostlar. Geriçam köyünden herkese selam, mutlu pazarlar. Sizleri seviyoruz dostlar. Buralara ne yaşamışlar acaba? Günaydın. Geriçam köyünden selamlar. Denizli Beyağaç. Çam kokulu köylerimiz. Geldiğimiz belli olsun. Arkadaşlar hoş geldiniz. İnternet orada sıkıntı oldu. Kapatmak durumunda kaldım. Tekrar açtım. Hoş geldiniz. Merhabalar. Burası bizim köy arkadaşlar. Gülşen Hanım, burayı biliyor musunuz? Geriçam. Anneannem inşallah kahvaltıyı hazırlamıştır. Çam kokulu köylerimiz. Her seçim öncesi böyle toprağı kenarlara attırıyorlar. İnşallah bu seçimde de asfaltı bari atarlar. Dayımın yanına gideriz. Aksaray'a gelmiyorum da geçtim Aksaray'dan. Aksaray'da kenarda yemiştim. Evet, köyümüze geldik. Yüksek yüksek tepeler. Meşhur Sultan. Meşhur Sultan. Evet arkadaşlar. Hoş bulduk. Hoş bulduk dayı, ne diyor? Bırak gar işi ya. İşi bırak gar.
Bıraksam ne olacak? Emekli maaşı yetmez.
<laughs> Selam, hoş geldiniz arkadaşlar. Merhabalar. Umarım iyisinizdir. Canlı yayındayız arkadaşlar. Beyağaç Geriçam köyündeyiz. Şimdi video çekeceğiz.
Su sulayacağım, bahçe sulayacağım diye.
Bir geldik bakalım.
Yağmur yok mu? Yağmur yok. Yağmur bayağı oldu ya.
Evet arkadaşlar. Ücretsiz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz.
Arka çevir, hortumu kat çevir.
Burası Beyağaç Geriçam Köyü. Hello, welcome to Turkey. Hoş geldiniz.
Bir de çek de çay içer. Hmm.
Anneannem kahvaltı yaptı mı?
Uyanmamıştır ya.
Uyandı uyandı ayakta ya.
Ha.
Ve Allah'ım dedi, bunu yapmaya gelmiş gibi der gibi. <laughs> Hoş geldiniz sevgili dostlar. Köyümüzden herkese selam. Biz köye geldik bakalım. Evet arkadaşlar, herkese selam. Günaydınlar, merhabalar. Köyümüze geldik. Hayırlı sabahlar. Günaydın kedicik, tavuklar. Burası, bu, bu, buradaki köy evleri böyle. Biberler. Görüyorsunuz arkadaşlar. Selam, selam, hoş geldiniz. Welcome. Köyümüze geldik. Ücretsiz kanalımıza abone olabilirseniz seviniriz sevgili dostlar. Anneannem kapıyı kilitlemiş. Şuraya bak. Bir yandan arkadaşlar hem çekim yapıyorum hem canlı yayın açtım. Hocam burası gündüz on dokuz derece olacak ama normalde kıştayız. Biraz serin şu an. bir derece civarında. bir derece civarında. Anneannemin yanına gidiyorum. Bakalım anneannem bizi görünce ne yapacak? Evet arkadaşlar. Çok sağ olun, var olun. Annen ne diyorsun sen? Anneanne. Anneanne.
Bakalım sen. Maşallah ne zaman gezmeye sen? Ha?
Özledin beni.
Ha?
Özledin beni.
Özlemem işte. Kaç ay oldu sen gelmez ama.
He?
Kaç ay oldu sen gelmez ama. Bunu bakın bu işte. Hemen tatile gideceğim mi?
Gidem. Gidem.
Geleceğim mi?
Gelmem. Sen kahvaltı yaptın mı?
Ha? Önce. Şimdi geçiyor. Ha?
beş dakika duralım da gidelim.
Ondan her şey.
Aksaray'a biraz geç gelirim. Kahvaltı yapan da öyle gidelim bari. Tamam kahvaltı.
Kolay gelsin.
Nereye gidiyorsun sen? Nereye gidiyorsun?
Hava alacağını. Yemek var, sonra ya.
He. Evet arkadaşlar. Sevgili dostlar. Şu an arkadaşlar video çekiyorum, görüyorsunuz. Bunu da yayınlayacağım nasipse. Kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın sevgili dostlar.
Bunu bakmışlar galiba.
Desteklerinizi bekliyoruz. Anneanne özledin beni.
Öğlenden sonra kaç ay oldu ya? Nerede mi?
Heh.
Kaç ay oldu? Allah Allah. Otur kardeş. Sen kaç ay oldu öğlenden sen ne?
İşler nasıl dayı? İyi mi?
Şeker yani.
Maşallah.
Allah bereket versin diye.
İyi burası bak, anneannemin çiçekleri de açmış, ne güzel. Görüyorsunuz arkadaşlar.
Annemin budumu yaptırdı
Çiçek çiçek sever anneannem. Böyle hep dikiyor bunları. Bu çoğaltmış. Nereden bulmuş bu da bunu?
Ya.
Anneanne.
Ne var?
Bu çiçekleri nereden buldun? Bu çiçekleri nereden buldun bu kadar?
Hana.
Aha, bir sürü çiçeğin olmuş.
Ya evvelden değil mi bunlar? Koy ben çiçekler.
Allah Allah.
Evvelden var.
Sen ne yapacaksın bize? Yumurta mı yapacaksın?
Yumurta, yumurta gö kendin gözü farklı bir şey var sana.
Oynuyor.
Yok yok, böyle kırarız.
Ha, çok pişmiyor ya, bir şeyler
Ekmek var. Şimdi ekmek
Tamam ayarlarız
olabilir de
alınca geldi değil mi orada?
onu.
kendin ayarlısın ya.
Ha? Ekmek alınca geldi değil mi?
Ekmek var mı?
Ekmek geldi bana, ekmek geldi.
Geldi mi?
Gelmiş, alırım ben. Sen dert etme.
Zeytin var.
Evet arkadaşlar, kanalımıza
Zeytin.
Nereye koydun? Orada ya.
destek olursanız sizleri severiz.
Ha, iyi hadi.
Köyümüz böyle arkadaşlar. Şöyle göstereyim. İzlediğiniz için çok sağ olun, var olun. Kırağı var. Kırağı yağıyor herhalde her yere. Kırağı var değil mi?
Sabahlar oluyor.
Her sabah iyi bari.
Ha, bazen çok oluyor, bazen biraz az oluyor. Bugün biraz daha az, az.
Bugün on dokuz derece.
Sıcak değil mi?
Ee, evet arkadaşlar. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Allah razı olsun, var olun. Şimdi biz ee, şey yapacağız. Günaydın Tamer Bey. Allah razı olsun. Hoş geldiniz. Aksaray meydana gelemem bugün ya. Maalesef yetişemem. Beyaz Sarıyer'e gelebilirim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın sevgili dostlar. Hem video çekiyoruz hem canlı yayın açtık. Sizleri seviyoruz.